O gönül deryanda bir damla olsam, gözünden dışarı atma sevdiğim. Sana hayat veren bir nefes olsam, son nefeste beni çağır sevdiğim. Sana hayat veren bir nefes olsam, son nefeste beni çağır sevdiğim. Güneş gibi doğdun, dolanıp baktın, sevda ateşini gönlümde yaktın. Ben seni sevdim ya, sen bana nettin? Yedi derya gelse sönmez sevdiğim. Ben seni sevdim ya, sen bana nettin? Yedi derya gelse sönmez sevdiğim. Aşık Maraşiyim, sevdasız olmaz. Adem'den Havva'dan akan su durmaz. Cennete varmadan yüzümüz gülmez. Hakkı seven gönül yanmaz sevdiğim. Cennete varmadan yüzümüz gülmez. Hakkı seven gönül yanmaz sevdiğim. O gönül deryanda bir damla olsam, gözünden dışarı atma sevdiğim. Sana hayat veren bir nefes olsam, son nefeste beni çağır sevdiğim. Güneş gibi doğdun, dolanıp baktın, sevda ateşini gönlümde yaktın. Ben seni sevdim ya, sen bana nettin? Yedi derya gelse sönmez sevdiğim. Aşık Maraşiyim, sevdasız olmaz. Adem'den Havva'dan akan su durmaz. Cennete varmadan yüzümüz gülmez. Hakkı seven gönül yan.